Almanya Soest mülteci kampından hepinize saygılar, sevgiler arkadaşlar. Amacı ortaokul seviyesinde din bilgisi ve kültürü olan kişilere duygu sömürüsü yapmak olan bu sözde tarihçi, sözde yazar kişilere de cevap olsun. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk gökten indiği sanılan dogmalarla biz ülkeyi yönetmiyoruz diyor. Doğru söylüyor. Ve bakın temel noktalardan bir tanesi yine orada sağlıklı dinlersek göreceğiz ki biz diyor ilhamımızı gökten ve gayipten almıyoruz. Yani bugüne kadar gökten ve gayipten ilham alan arkadaşlar ülkeyi ne hale getirdiler? Gökten ve gayipten ilham aldığını iddia etmek şirkin tamamı kendisi değil midir? Diyorsunuz ki bunu Kur'an için söyledi. Kur'an için söylediğini nereden çıkarttınız? O konuşmanın niye tam metnini vermiyorsunuz? O konuşmanın tam metnini verdiğinde herkes görecek ki o aslında o günün dinci yobazlarına söylenen bir sözdür. Ve orada çok net bir şekilde kendi yaşadığı zamana bir atıfta bulunuyor. Günün şartlarına atıfta bulunuyor. Yani bir tarih değerlendirmesi yapmıyor. Bugünü